Şimdi sevgili dostlar, evet biraz hakikaten vur deyince öldürme olmuş. Öldürmeme olmuş. Canlı etler geldi çünkü. Pembe olması lazım. Bu kırmızı geldi bir kısmında. Ama gene de içinizde buraya gelecek, arkada duracak olan birkaç arkadaş var. Müsaade ederseniz ben en beğendiğimiz tabağı açıklayayım. Ama önce şeflerimiz size genel teknik hataları bir hatırlatsınlar, anlatsınlar.
Şimdi arkadaşlar genelde zaten bu tarifin en çok dikkat edilmesi gereken özelliklerinden bir tanesi etin salan suyunu toplamak için etrafına yapılan muamele. Bazılarınız jambona sarmış, bazılarınız krepe sarma tekniğinden bahsetti. Bunların temelinde etin suyunu hamura ulaşmadan absorbe etmek var. Düksel mantar dediğiniz o kat da aslında bu işe yarıyor. Yani eğer sizler 50 dakikalık sürenizin takriben 15-18 dakikasını mantarlarınızı iyice soteleyerek suyunu çıkartmaya harcamış olsaydınız, hiçbirinizin etinden akan, dökülen su etraftaki hamuru bu kadar ıslatmayacaktı. Beef Wellington aşırı derecede yapılması kolay ama tekniklere uyulmazsa son derece zor çıkan bir tariftir. Bugün neredeyse hepinizin tabağında fazlaca ıslanmış hamurlar, yeteri kadar dehidre edilmemiş, yani içerisindeki sıvısından ayrılmamış bir mantar katmanı ve bazılarınız ikişer dakika her tarafını pişirdim demiş olmanıza rağmen etin kalınlığı o pişme süresini biraz uzatmak isteyebiliyor. Farklı boyutlarda uygulanmış etlerle beraber ortalamanın bir tık altında kalacak 6 tane Beef Wellington örneği gördük.
Bu hatalar içerisinde gene de biz bir tabağı en çok beğendik. Ve o tabağın sahibi de Arzu.
Arzu arkadaşlarının yanına geçebilirsin.
Yanına geçebilirsin direkt.
Teşekkür ederim.
Şimdi tabii Arzu'dan sonra beğendiğimiz en iyi tabak sahibi ise Tekmil.
Antonio.
Washington D.C., Antonio J. Stokes, emredin komutanım.
Gel buraya. Biliyorsunuz, hatırlıyorsanız Antonio askerliğini yaptı. Manisa'da.
Tebrikler Antonio.
Teşekkür ederim Arda Şef.
Elenmekten bu haftada kurtuldun.
Evet, numara 3.
Ruşa.
Aferin uşak.
Bak Ruşa'ya. Gördün mü Ruşa'yı?
Tebrikler Ruşa.
Teşekkürler şefim.
Muhammet, Murat, Dilan. Sizi lütfen ön tarafa rica edebilir miyiz?
Tabii.
Murat'ın sebebi olacağım. Ben yaptım, benim yüzümden.
Burada oturuyor olabilir de çocuk bugün.
Evet.
Arkadaşlar, yaptığımız değerlendirmede üçünüzün tabağı ile ilgili de mümkün olduğu kadar iyi tarafları ama yadsınamayacak kadar da kötü tarafları ortaya çıkarttık. Bu değerlendirmeyi yaptığımızda birbirine çok yakın seviyede tabaklar çıkarttığınızı gördük. Yani hiçbirinizin tabağı bir diğerininkinden aşırı derecede üstün ve lezzetli değildi. Ve açıkçası üzülerek söylememiz gerekiyor ki üçünüzün tabağı da pek aslında sınıfı geçer tabaklar değildi. Ancak yarışmanın doğası gereği maalesef bir tane tabağı en kötü tabak olarak seçmek zorunda kalacağız. Ancak o tabağı açıklamadan önce bu üç tabak arasında bir tık daha farklı bir uygulamayla arkadaşlarının yanına katılacak olan ismi açıklamak istiyorum. Murat, Dilan, Muhammet, bu akşam çıkarttığınız tabaklardan sonra bizim bu üç tabak arasında damağımızda en belirgin lezzeti bıraktığını düşündüğümüz ve arkadaşlarının yanına yollayarak eleme potasına sokmayacağımız tabağın sahibi Murat sensin.
Şimdi Murat o üçe kalınca en son elenecek kişilerin listesine ben tabii çok korktum. Çünkü çocuğun sebebi olacaktım neredeyse ve kendi kendimi yedim hani o olmasın diye. Çünkü onu bizim takıma alan benim. Dokunulmazlığı geçmeyen benim yüzümden yine oluyor. O yüzden çok mutluyum ki Murat kaldı. Hani herhangi bir sorun ikiye falan da kalmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.